Merhaba, ben Doktor Gül Kulan. Bugün size bel ağrısından bahsetmek istiyorum. Bel ağrısı günümüzde en çok iş gücü kaybına sebep olan kas iskelet sistemi ağrılarından biri. Hepimiz hayatımızda en az bir kez bel ağrısı çekmişizdir. Peki bel ağrısının sebepleri ne? Mesela aşırı kullanma, yorucu veya tekrarlayıcı aktiviteler, bedenimizi yanlış kullanma veya en bilineni ağır kaldırma sonrası bel ağrısı yaşayabiliyoruz. Veya onun dışında bir trafik kazası geçirdik ya da yüksekten düşme sonrası omurga kırığı, buna bağlı, e, omurilik yaralanması yaşayabiliyoruz. Yaşlı insanlarda genellikle görülen işte kasların, bağların yıpranmasına, kemiklerin yıpranmasına bağlı, buna biz kireçlenme diyoruz, lomber spondiloz görebiliyoruz. Yine yaşlılarda olabilir, bayanlarda daha sık görüyoruz tabii ki. Omurganın kemik erimesi ve o bölgede çökme kırıklarının oluşması. Aşırı kilolu olabiliriz, duruş bozukluğumuz olabilir. Buna bağlı olarak da bel bölgesinde kaymalarımız olabilir veya omurgada eğrilik dediğimiz skolyozumuz olabilir. Bunlara bağlı da bel ağrısı çekebiliriz. Onun dışında e, peynir hastalığı dediğimiz brusella'ya bağlı veya tüberküloza bağlı, T B C'ye bağlı omurgada enfeksiyon olabilir. Buna da spondilodiskit diyoruz. Yine omurganın kireçlenmesine bağlı dar kanal oluşabilir. Yine obeziteye bağlı kayma olabilir, spondilolistezis dediğimiz. Veya herhangi bir ağır kaldırmaya bağlı, işte ters hareket dediğimiz belin zorlanması olabilir. Tabii bunlar sürekli tekrarlıyorsa belde fıtıklaşma olabilir veya kireçlenmemiz artabilir. Aynı zamanda daha önce de bahsettiğim gibi istirahatle olan bir bel ağrımız, sabah tutukluğumuz varsa ankilozan spondilitten şüphelenmemiz gerekiyor. Ayrıca belin doğuştan hastalıkları olabilir. Yani bir omurganız eksik veya bir omurganız fazla olup bel ağrısına yatkınlığınız olabilir. İşte bunların hepsinde şüphelenmemiz gerekiyor ve bir uzman doktora görünmemiz gerekiyor.